Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle birlikte bilgisayara Among Us son sürüm nasıl indirilir onu göstereceğim. Orada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Zaten şu anda, tam şu anda ekrana abone ol animasyonu çıkmıştır. Onun gibi hemen böyle getirin mouse'unuzu, tık yapın. Bildirimleri de açmayı unutmazsanız beni çok sevindirirsiniz. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi şuradan dosya açalım. Buraya size aşağıda açıklama kısmında vereceğim sitenin şeyini alın, kopyalayın. Gelin buraya yapıştırın, enterlayın. Size hemen açtım. Mediafire dosyasına gönderecek. Buradan download diyoruz. Ben de zaten yüklü. Ben buradan iptal diyorum. İptal. Evet, şimdi Google'umuzdan çıkıyoruz. Böyle bir dosya gelecek arkadaşlar. Bu dosyaya tıklıyoruz. Açıyoruz dosyayı. Şifre isteyecek. Arkadaşlar şifreyi hemen böyle videonun açıklama kısmından alıp yükleyenler olmayacak. Video sonuna kadar izleyenler bilecek. Şifremiz arkadaşlar Enes Özdemir, Ozdemir değil. Özdemir abone ol. Arkadaşlar yeniden söyleyeyim. Şu an ekrana yeniden çıktı. Ve abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Enes Özdemir abone ol arkadaşlar şifremiz. Tamam diyoruz. Evet, şimdi bizi buraya attı. Hemen şunu açıyoruz. Bu dosyayı. Hemen şuradaki bir dakika arkadaşlar. Bunu değil de <laughs> yanlış yaptım. Among Us'ı tıklıyoruz arkadaşlar. Gönder diyoruz. Masaüstü kısa yolu oluştur diyoruz. Buradaki bütün dosyaları kapatıyoruz. Bilgisayarımızı bir kere yenileyelim böyle 2-3 kere falan. Donmasın. Tıklıyoruz arkadaşlar üstüne. Açılacak. Bekliyoruz, bekliyoruz. Arkadaşlar bu arada Discord hesabımı da açacağım. Çok güzel böyle bir Discord şeyi yapacağım. Onu hazırlanıyorum şu anda. Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şu an ekrana da Instagram hesabımın şeyi çıktı. Animasyonu oradan tıklayıp girebilirsiniz. Hadi açıl açıl. Ve bu da video biraz kısa olabilir. Buradan erişime izin ver diyoruz. Bekliyoruz. Hala bekliyoruz.
Hala bekliyoruz şu ekrandaki şey gitmesini. Gitsene kardeşim ya. Kapatalım arkadaşlar şunu. Kapanmıyor da. Arkadaşlar ben şunu kapatıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Kapüşon çıktı. Arkadaşlar benim zaten burada hesabım vardı. Enes Özdemir. Nereye sığmadığı için Enes Özdemir koydum. İsterseniz bir el oynayalım. Hemen şuradan şuna girmeye çalışalım mesela. Girdik. Benim favori kıyafetimi göstereceğim. Açık yeşil. Bu maske. Köpek. Ve bu. Favorim bu arkadaşlar benim. Bir el oynayalım sizlerle beraber şöyle. Şöyle start yazalım, başlatsınlar. Start. Başlatmışlar. Tek yüklendik. Siz tadıyla bu oynayalım. Normalde hep böyle bir oyun oynuyorduk ya. Bu sefer yükledik bari oynayalım biraz. Şöyle. Gel. Hop. Bunun şu kötü yanı arkadaşlar şu. Bir tanesini yanlış yaparsak üçü birden gidiyor. Allah. Olmuyor bu ya. Öldük. Bir elde oynayalım arkadaşlar. Video çok kısa oldu çünkü. Hadi başlatın. Just start yazalım. Başlatıyorlar. Hadi başlatın. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın beni. Evet başladık. Şöyle inelim aşağı. Niye böyle? Herhalde yeni indirmiş arkadaşlar. Emergency'yi bastılar. Bakalım kimmiş? Oo. Dediler. Bak öyle birisi yok demiyor. Neyse arkadaşlar. Videonun burada sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Ve bay bay.